ArefeGünü Orucu. Arefe günü Zilhicce'nin 9. günüdür. Bugün de oruç tutmak müstehaptır. Ebu Katade radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Arefe günü orucu geçen seneye de gelecek seneye de kefarettir. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zilhicce'nin 10 gününden her birinin orucu bir senelik oruca denktir. Arefe gününün orucu 2 seneye, Aşura gününün orucuysa bir seneye denktir. Ebu Derda radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. 10 günlerde oruca devam edin. Duayı, istiğfar ve sadakayı çok yapın. Zira ben Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemi 10 günlerin hayrından mahrum olanların vay haline, özellikle 9. gün olan Arefe gününün orucunu bırakmayın. Zira şüphesiz onda sayma bilenlerin sayıp bitiremeyeceği kadar hayırlar vardır buyururken işittim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadisi şerifte şöyle varid olmuştur. Her kim Arefe günü oruç tutarsa Allahü Teala ona Müslümanlardan o gün oruç tutanların adedince ve tutmayanların sayısınca sevap yazar. Mahşerde mizanların konulduğu yerden sırata kadar, sırattan da cennete kadar 70.000 melek ona eşlik eder ve onlar bineğinin attığı her adımda onu yeni bir müjdeyle tebşir ederler. Ayşe